Arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, bu sefer ekmeği döktük.
Ekmek.
Babamız fırının içine atıyor.
Bir tane daha ver benim. Gel.
Hadi bakalım onu da getir.
Benim.
Getir getir, tamam getir. Getir getir. Hah, getir. Ha babası şunu da atacakmışsın.
Şu minnacık şeyler.
Ha, senin gibi. Hah, onu da attık. Bitti Azra'cığım.
Birazcık gezelim mi her şeyi?
Hadi gel birazcık gezelim bahçeyi. Hadi gel.
Gelin.
Göster hadi, tanıt. Hah, tanıt hadi bahçeyi bize. Hah.
Yemedik ki daha.
Evet hadi.
Ekmeği sen pişirdin değil mi?
<laughs> Evet ben pişirdim de.
Evet ben pişirdim.
Göster göster neler var.
Buraya pamuk yaptı.
Evet.
Bitti pamuk.
Ama burası ne? Ne ekili burada?
Ee, şey e, biber biber.
Biber ekili değil mi?
Allah düşüyordum.
Ay şunlar ne Azra'cığım? Aa, kırmızı biberler de var bak burada. Gördün mü?
Evet ince ince.
Evet. Şunlar ne Azra? Şunlar.
Adı neydi? Sarımsak.
<laughs> Kara lahana.
Ee, karalahana, ceviz, ceviz ağacı.
Evet, kara lahana, ceviz, ceviz ağaçlarımız.
Birazcık altında oturacağım diye diyeceğim. Ama e, içinde gaz varmış ceviz ağacında.
Değil mi? Altında oturulmaması gerekiyor. Altında zaten baksana, dikkat ettiysen. Bu yabani otlardan başka bir şey de yetişmiyor. Bak o da kurumuş.
Evet.
Gel bakalım. Evet.
Aa, salatalıklar en sevdiğim. Bakın size bir tane göstereyim.
Ha, göster bakalım.
Şu.
Ay koparsana.
Elimde inşallah patmaz.
Dikenli biraz değil mi?
Şöyle yapayım.
Dur öyle değil ama destekli kopart, yazık.
Allah sen kopart.
Zedelersin ama. Bakalım dur. Al bakalım. Ay düştü ama.
Allah.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Neyse.
Başka neler var?
Bunu yerimi yıkayayım. Çünkü büyük babam bir daha sonra.
Bunlar salatalıklar öyle mi?
Evet, bunlar da kırmızı biberler. Hepsi kırmızı biber.
Aynen.
Bunlar küçük biber.
Aa bak şeyler bitmişler. Azra'cığım bu işlemi niye yaptı büyük baban? Ee, asmalara.
Ne? He şey için. Altlarında örtüler, kuşlar patır patır yiyorlar. Daha yiyorlardı. Zıplayıp altlarlar yiyorlardı hiç kuş. Nasıl zıplıyorlarsa.
E sen neden kızmadın ya?
Kızdı.
Hepsini siz deyince ben neden ne yiyeceğim diye niye söylemiyorsun?
Havuç.
Ay bunlar da havuç.
Bir daha kopartıp göstereyim mi?
Hadi çıkart bakalım, göster bir tane.
Ay büyük bak.
<laughs> Takıldın kaldın orada.
Hangisini alayım ben?
Şu kenardakinden bir tane alabilirsin.
Çıkmıyor mu?
Çıkacak.
Tamam.
Aa, havuç gözüktü, havuç.
Gözüktü mü? <laughs> Havucu gördün mü tatlım?
Allah gözüküyor. Gözüküyor.
Evet, o havucun oradan destekli gövdesinden çekersen daha kolay çıkartırsın.
İmdat.
Ay Azra tamam. Ay kocaman olmuş o. Getir göster.
Şunu kapatayım. Büyük babam kızmasın. Kızıyor. Kızıyor.
<laughs> Yani suç şeylerini ortadan delillerini kaldırıyorsun. Ay göster bir. Aa, İnanmıyorum.
Büyük babam olmamıştır diyordu.
Ay olmuş mu? Süpersin. <laughs> Bak bakalım şuradaki ne? Şu ağaç ne ağacı? Şu ağaç.
Ee, e, ayva.
Ayva ağacı değil mi? Gel başka neler var?
O ne ya?
Ne ne?
Bir ses geldi vız vız diye.
Bitki ya. Gel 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 tamam uçtu gitti gel. İnelim aşağıya doğru.
İki tane meyvem oldu. En sevdiğim havuç, en sevdiğim.
Ah. <laughs> Meyve mi sebze mi?
Aa, bu sebze, bu da meyve.
Ya ikisi de sebze grubuna giriyor.
Ha.
<laughs> Gel bakalım.
Yes! Yes!
Ay mısırlara bak.
Aa bakın bu kurumuştu.
Ha?
Büyük babam şey yaptı, bu kurumuştu.
Ay yazık kurumuştu evet.
Durun.
Çok da güzel bir ağaçtı ama.
Bir gireyim mi?
Ha?
Ay ya çıkabiliyorum.
Gel gerek yok ne yapacaksın? Gel gezeceğiz.
Bakın armut.
Aa armut.
Yere düşürmüş buradan.
Ay yazık ya. Hangi armutun bu? Kurumuş armutun mu?
Ee, bu, bu.
Ha bunun. Ha, aa, çok güzel. Hadi gel bakalım şöyle.
Ay.
Görüş alanıma gir. Tamam tamam. Hadi bakalım. Ay şuradakiler ne Azra?
İlk defa koparttım.
Şuradakiler?
He onlar fasulye.
<laughs> Fasulye değil mi? Evet.
Büyük baba kopartma, kopartma dedi. Ne yapayım, kopartmadım.
Neyse çaktırmadan çaktırmadan yürü. Burada da neler varmış da Azra'cığım sökmüş büyük babamız?
Ee, ne söktüler? Ee, he şu söktüler soğan.
Şurası. Kuru soğan oldu değil mi kışa? Gel bakalım.
Büyük babam diğer.
Artık buraya basabiliriz yani. Burada bir bitki yok. Gel.
Tamam. Büyük babama diyelim ki bu
Hı hı. Aa Azra şunun da baksana. Şeftali mi bu? Nasıl bir şeftali ayol?
bir şey diyeceğim.
Aa bakar mısın bir?
Anne.
Ama bir dur bir dakika Azra. Arkadaşlar çok enteresan bir şeftali. Ne şeftalisi diyorlar acaba buna? Aa bakar mısın?
Kayseri şeftalisi bende.
Aa bakar mısınız arkadaşlar?
Bende Kayseri şeftalisi bu. Ba büyük babam sorarsa diyelim ki yere düşmüştü ben de aldım derim diyelim.
Çok da.
<laughs> Çok tatlısın. Tamam geç şimdi önüme doğru. <laughs>
Benim saçlarım var.
Evet hadi bakalım. <laughs> Ay bunda da birkaç tane elma kalmış. Bu sene hava şartları biraz düzensiz gitti ya.
Evet. Buz gibi.
Ya çok hani evet kış yaz burada çok geç geldi.
Oo, bir de akşamları görsen ne?
Burada Haziran'da biz karı gördük değil mi Azra? Kar yağdı ya Haziran'da.
Haziran'da yağdı mı kar?
E tabii dağlarda vardı ya, çektik hatta gösterdik arkadaşlara.
Aa,
Hangi videodaydı hatırlamıyorum ama. Ee, şuna bak. Bu ne?
koparsın mı?
O pazı.
Ee, e, puzzle. İyi sevmiyorum.
Evet. <laughs> Neden? Ama güzel olur pazı sarması.
Ee, e, ıy, ıy, şey olur. E, acı, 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 acı.
Yok yok. Belki seven yok acı değil. Belki seven arkadaşlarımız vardır, öyle deme.
Acı, acı.
Seveni var, sevmeyeni var ama biz seviyoruz değil mi Azra'cığım?
Aa bakın.
Aa, salatalıklar. Evet hadi gidelim, ilerleyelim şimdi. Şunlar kabaklar.
Çok güzeller.
Evet.
Büyük babam deyip duruyordu.
Hiç gözükmüyor. Bir tane görsem göstereceğim ama.
Baksanıza. Bakın. Ne görsek göstereceksin?
Hmm. Salatalık kabak görsem göstereceğim ama göremedim.
Heh. Tamam.
Evet.
Salatalıklar sabah biliyorum.
Hı.
Gel. Gördüm.
Gel gel sonra toplayalım bunları gel.
Hayır toplamayacağız. Göstereceğim.
Ha tamam. Hadi al o zaman, onu da alabilirsin.
Olur.
Hadi al bakalım.
Ah.
Hadi.
Yanıyor elim. Yanıyor elim.
<laughs> Biraz dikenleri var onun değil mi? Ya bak neyden ilerle? Meyvesinin dışında yok ya. Meyvesinden böyle ilerle, çok e, bitkisine dokunmadan ucunu bulursun. Hah. Tamam hadi sonra alalım gel. Gel sonra alalım. Gel. Gel bakalım hadi gel.
Hı hı.
Şunlar da neymiş Azra'cığım? Tombalak tombalak biberler, bakar mısın?
Bilmem. Hey dolma dolma.
<laughs> Dolma biber değil mi?
Dolma bize.
Patlıcanları da gösterelim mi?
Tamam. Yuvarlak.
Hadi biraz ilerle ama. Biraz ilerle.
Dur. Anneanneme göstereyim mi abici?
Sonra gösteririz. Aa, şunlar neymiş Azra?
Ee, patlıcan ama yuvarlak.
Ay bostan patlıcanı. Evet. Bu yuvarlaklara.
Bostan değil yuvarlak.
Bunlara bostan patlıcanı diyorlar işte.
Bostan mı?
Evet.
Şunun ucuna ne olmuş? Bir dakika.
Gel gel. Şurada.
Şunun ucu. Aa.
Azra şurada enteresan bir şey var.
Ne?
Bir dakika. Bak bak. Bak bak şurada şurada. Patlıcanı gördün mü?
O patlıcan mı?
Evet patlıcan.
Ama
<laughs> Evet. Gel bakalım.
şaşırdım.
Domateslere bakalım.
Hı?
Domatesleri göster. Şuradaki domatesleri.
Bakın.
Domateslerin de şeyleri var, dikenleri.
Evet. Ayağını kaşındırıyor.
Evet.
Haberiniz olsun. E, toplarsa eldiven giyin ya da elinizi yıkayın.
Değil mi?
Çünkü kaşındırıyor.
Kaşındırıyor. Bu da.
Ay.
<laughs> Azra'cığım burası ne? Şu. Şurası Azra'cığım.
He, çilek.
Orada bir tane yeşil de olsa bir çilek var. Gördün mü? Kopart istersen.
Tamam.
Üstüne basma.
Hı hı. Birer tane birer tane meyvelerimiz var.
Hah. Bir ye bakalım bir nasılmış.
Yıkayalım ya.
Bakayım bir. Çok çamur değilse. Neyse yıkayalım. Hadi gel bakalım. Evet. Arkadaşlar hoşça kal deyin de. Gel.
Tamam. Dur bir dakika.
<laughs> Göster. Hoşça kal.
Dur. Şöyle yapayım da. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.